Adamın bir iş ortağı olacağım diye bir dünya para dolandırılmış. he ee? Bir sürü de para harcamış üstte paramı kurtarayım diye. Ne kadar? Bir milyon dolandırılmış, üç milyon da harcamış. He. Ee? Yana yana adamlar arıyor. Çeksenede de girmiş. Dört beş milyon sırf ortada da para var. Aynen öyle. Kafayı takmış o zaman bu. Kafayı kötü takmış. Bizim bu işe el atmamız lazım. Gelsin o zaman ateş bey amelacatesi. Ateş bey onaylarsa parayı misliyle çıkarız. Öyle değil mi Hakan? Koroz'a sormuşlar arkadaşlar. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan? Ne? Horoz ne cevap vermiş biliyor musunuz? Ne demiş kardeş? Ben tavuğu yumurtayı bilmem. Zamanım gelince öter geçer. İyice horozmuş. İyiymiş. İyiymiş. Ben de o horoz misali işini yapıyorum. Sağlam horozmuş. İyiymiş.